Ne? Niye? Yok canım yayılmıyor ama.
Elbistan'a hayırlı olsun.
Bu malın e, on sekiz öncesi bu ahırdaki mal, geçen gördüğüm mal be.
Orhan abi hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Izgınlı abi.
Dur abi.
Sürün. Ho.
Ulan yavrum ben şarkışlaya aldım la.
Şarkışlayı bitirdiler. yüz elli danamız Elbistan'a hayırlı olsun Mehmet abi. Üçüncü partimiz. Dur dur Orhan abi, öbürleri de bunları görsün ki gitsinler.
Sür baba sür. Sür.
Dur dur Mehmet abi gitmesin gitmesin. Gitmesin ki şunlar peş sıra gelsin. Hadi. Sür sür arkayı sıkıştır. Aradan çık abi, aradan çık. Arkandakini azarla sen. Hadi.
Haydi İsmet'im.
on sekiz
He on sekiz.
Abi.
Bunlar alacak.
Al ben sana her hafta iş